Sizi miladi 6. yüzyıla götüreyim. Medine'de, Mescid-i Nebevi'de Allah Resulü aleyhissalatu vesselama bir mesele arz ediliyor. Diyorlar ki ya Resulallah, ashabından birkaç isim var ki şöyle şöyle meseleler çerçevesinde hayatlarını bambaşka bir noktaya taşımışlar. Nedir? Kimi ben artık gündüzleri yemek yemeyecek, su içmeyecek, oruç tutacağım diyor. Kimi gece boyunca ya namazda olacağım, ya Kur'an'ın başında olacağım, ya zikirde olacağım deyip gecesini uykusuzlukla geçiriyor. Kimi var fıtri olarak Allah'ın kendisine verdiği ve insanlık neslinin devamı için elzem olan nefsani duygularını bile bir tarafa bırakıp hanımlarına yaklaşmayacağı diye yemin eden var. Böyle bir hal yaşanıyor. Onlardan biridir Selman-ı Farisi, Ebu Derda'yı şikayet ederek Resulullah'a durumu arz eden. O isimler kimler? Biri Ebu Derda, Abdullah İbni Ömer'den bahsedilir, Abdullah İbni Amr'dan bahsedilir. Hatta ve hatta Hazreti Ali'den bile bazı kaynaklar bahseder. Niye? Bu isimler diyorlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gözümüzün önünde çok ibadet ediyor. Çok oruç tutuyor. Gecelerini ihya ediyor. Sürekli kulluk halinde. Gelmiş geçmiş günahları bağışlanmış Efendimiz Allah'ın Resulü bunları yapıyorsa benim gibi bir beşerin, her an hataya düşebilecek bir beşerin, ashab bunu kendi arasında konuşuyor. Benim daha çok gayret etmem lazım. O bir oruç tutuyorsa ben iki tutmalıyım, dört tutmalıyım. O geceleri birkaç saat geçiriyorsa ben sabaha kadar durmalıyım diye kendilerini şartlarını zorlayarak bir noktaya, bir seviyeye ulaştırmışlar kulluğu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca işte benim ashabıma da bu yakışır. Ben onlara bunu öğrettim. Ne yiğitler onlar. Siz de onlar gibi olun demedi. Gadaplandı. Çağırın dedi bana onları. Çağrıldı. Geldiler huzura. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ortaya gelin. Burada bir yerdelerdi. İlerlemişlerdi. Burası orta. Vasat olan yer. Ümmet vasat olma üzereydi ya, olması gerekirdi. Onlar ilerlemişler. İleride bir yerdeler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara dedi ki buraya gelin.
Ben sizin için çok güzel bir örnek değil miyim? Ahzab suresi 21. ayetin bu olay üzerine nazil olduğu söylenir sebebi nüzul olarak. Hatırlayın, Bismillah, lekad kâne lekum fî Resûlillâhi usvetun hasene limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe ketîra. En güzel örnek Allah Resulü sizin için. Bana ve ahirete kavuşmak isteyenler için. Ve beni çokça zikredenler için. Sizin için en güzel örnek benken siz niye benim yaptığımın ötesinde bir şey yapıyorsunuz? Hayır. Ben de oruç tutarım ama bazen iftar ederim. Ben de gecelerini ihya etmeye çalışırım ama bazen uyur, ehlimle de vakit geçiririm. Bunu yapmayın. Ve ortaya gelin dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları bir çizgiye çekti. Acı olan ne biliyor musunuz kardeşlerim? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları itidale, yani istikamete çağırırken biz onlar ilerideyken şöyle ortada da duramadık. Durabilsek hani ya biz zaten ortayı bulduk, ashabı da Resulullah uyarmış, onlar da ortaya gelmişler. Biz de şuralarda bir yerdeyiz. Eğer huzurda olan bizler olsaydık Resulullah bize de diyecekti ki böyle gelin, arttırın. Namazlarınıza dikkat edin. 5 vakti aman hazayi etmeyin. Gece siz hiç kalkmıyorsunuz. Böyle olur mu? Hadi her gece kalkamadım, bari haftanın bir gecesi kalk. Kur'an'dan ne kadar okuyabiliyorsun? Şunu nasıl yapıyorsun, bunu nasıl yapıyorsun diye bizi bu tarafa çekmeye çalışacak. Nereye? İstikamete. İtidal çizgisine çekmeye çalışacaktı. İşte kıymetli kardeşlerim, bu gece biz bu itidal çağrısına kulak vereceğiz. Resulullah'ın ashabının şahsında yaptığı bu itidal çağrısına kulak vereceğiz. Hangi kavramla? İstikamet kavramıyla. Kavm kökünden bir mastarı konuşuyoruz. İstikamet. Kavm kök itibariyle, sözlük manası itibariyle doğru, düzgün, dengeli, sabit ve kararlı olma manalarına. Doğru, düzgün, dengeli, sabit ve kararlı olma. İslahi manaya getirirseniz meseleyi, Allah'ın emrettiği gibi dosdoğru yaşama. Yani adalet, vicdan, dürüstlük ve sadakat kavramlarına İslam'ın yüklediği gibi anlamlarla yol yürümek. İstikamet bu.